Gizli Polis.
Karnelerinizi okuyorum Daltonlar. Jack, taş kırmada çok büyük ilerleme kaydettin. William, prangana ve zincirlerine biraz daha dikkat etmen iyi olacak. Averell, arkadaşlarına iyi geçinmede başarılısın. Bravo. Aa, sana gelince Joe, karnen hala berbat. Okunacak tarafı yok.
Öğretmenin gözdesi olmak kimseye bir şey kazandırmaz.
Öyle deme. Cezanı düşürebilir. Averell sadece yüz otuz iki sene daha yatacak. Ama senin üç yüz doksan beş senen daha var.
Ciddi misin? Büyük bir ceza indirimi almak mümkün mü? Bu doğru mu peki?
Bazı mahkumlar özgürlüklerine kavuştu. İyi halden bırakıldılar. Bunun bir yolu daha var. Suçlu arkadaşlarını ihbar edersen bu işe yarayabilir. Ama Bayan Betty'ye tek kelime etmek yok. O bunu biraz etik dışı buluyor da.
Arkadaşları ispiyonlamak arkadaşça bir şey demek yani.
Onları gizlice izleriz. Bizi görmeleri için bir neden yok.
Evet, iyi fikir.
Tamam, iş başına. İhanete, ikiyüzlülüğe, muhbirliğe başlayın.
Ve Teddy Monstro da çöplerini toplamadı.
Güzel, pekala. Hesaba göre bu tam otuz yedi senelik ceza indirimi. Aranızda paylaşın.
Yaşasın.
Büyük bir haber aldım. Geçen gün ünlü banka soyguncusu Slam Jack'i getirdiler. Ganimeti nereye sakladığını öğrenin. Size büyük bir indirim daha yaparım o zaman. Tamam mı çocuklar? <laughs>
Joe Dalton. Demek ikimiz de banka soyguncusuyuz, öyle mi?
Seni tanımam. Adını hiç duymadım.
Yemeğimi ister misin?
Benimkini de.
Benimkini de.
Mahkumlar arası güven çalışmamız sonuç vermeye başladı. Joe Dalton bile arkadaş edinebiliyor.
Ne, neyse bu da başlangıç. Hayatını kurtarabiliriz. Böylece bize kendini borçlu hisseder.
Ya saldırın.
Dayan Slam, seni kurtarmaya gel...
Ah, ah, ah.
Dikkat et!
Bana bak, sen aklını mı kaçırdın?
Joe, tutamıyorum.
Dikkat et yılan!
Neyin var senin ha? Bu zavallı hayvana neden zarar vermek istiyorsun? Ah, çok tatlısın yılancık.
Ee, hiçbir sonuç vermedi ama ceza indirimi için denemek zorundayız.
Aa! Ay, oh, örümcek. Ay, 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 ben örümcekten çok korkarım. Kurtarıcım.
Anlaşma bu değildi Joe Dalton. Bana getirdiğin bilgi hiçbir işe yaramaz. Doğru bilgi yoksa ceza indirimi de yok. <laughs>
Her şeyi duydum Bay Peabody. Ben bu tür metotları asla onaylamıyorum.
Kapı dinleme de buna dahil mi acaba?
O?
Slam Jock gibiler asla dost edinmezler. Bu iş burada biter.
Sizden bir iyilik isteyeceğim. Ben Avarel'le uyuyabilir miyim? Örümceklerden çok korkarım da.
Hı?
Buna dayanamıyorum. Avarel, onu hemen başından def etmen lazım.
Dost olmamızı istediğini sanıyordum.
Evet ama şimdi ondan kurtulmanı istiyorum.
Aa, ama bu imkansız Joe. Arkadaşlık kutsal bir şeydir.
Hmm, benim uykum da öyle sersem.
Ah, ganimet çıngıraklı yılan kanyonunda gömülü.
Hmm. Ganimeti sakladığı yeri öğrendik. Anlaşma hala geçerli mi?
Ha, dinliyorum.
Tamam, çok basit.
Yapamam. Ganimet orada beni beklerken ben bunu yapamam.
Ceza indirimini düşün Joe.
Ben ganimetin yerini biliyorum.
Ganimet Çıngıraklı Yılan Kanyonu'nda. Slam Jack söyledi. Örümceksiz bir hapishaneye gönderilme karşılığında ve Daltonsuz.
Ben de bu kaçış planını hücrelerinde buldum Sayın Müdür.
Ne? Bu planı kim yaptı? Bana bunu söyleyene büyük bir ceza indirimi vereceğim.
O yaptı.
O yaptı. O yaptı.
Ben mi yaptım?
yüz otuz iki yıl sonrası için sabırsızlanıyorum. O zaman yalnız kalabileceğim.